Sebzeli ekmek tarifi de normal ekmekten çok farklı değil aslında. dört bardak una, iki bardak su, bir paket maya, bir yemek kaşığı tuz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. E, mayalanmaya bırakıyoruz. Yarım saat, bir saat yeter aslında ama ben bu sefer geceden mayalandırdım. Sabah erken yapacağım için zaman kaybı olmasın diye. Mayalanmış hamurun üzerine önceden hazırladığım harcı döküyorum. E, bu harcı önceden neden hazırlıyorum? Mevsimde aldığım e, yeşillikler, e, sebzeler daha taze oluyor çünkü. Bunları yaz aylarında ya da mevsimi neyse, neyle yapmak istiyorsam onları e, kavurup buzluğa atıyorum. Normalde ben e, kapyayla mantarı e, çok seviyorum. İkisi birleştiğinde gerçekten güzel bir lezzet oluyor. Bu sefer e, kapyayla havucu e, kavurmuştum. Evde mantar yoktu. E, hepsini küçük küçük küp küp nasıl denk gelirse o şekilde e, kesip kavurup tuzla birlikte, yağla birlikte kavurup soğutup ondan sonra buzluğa atıyorum. Hazır bir ekmek içi oluyor benim için. Kışın çok rahat oluyor kullanması. Yani ekmeğimi yapacağım zaman bir buçuk saatte hepsini bitirmiş oluyorum. Yani mayalanması, pişmesi. Ekmeğimin içine katacağım harcı da e, akşamdan, geceden çıkarmıştım buzluktan. E, sabaha kadar zaten kendisi eridi. E, mayalanmış hamurumun üzerine döktükten sonra da bunu bir güzel e, yoğuruyorum. E, iyice yoğurmak gerekiyor ki e, tamamen tadıyla birlikte özleşsin. O zaman daha iyi bir lezzet ortaya çıkıyor açıkçası. Yoğurma işleminde biraz daha un ilave ediyorum ben. Çünkü biraz daha ele yapışmayan sert bir hamur tercih ediyorum. Tepsiye yerleştirirken elime yapışmasın diye tekrardan ya da kolay şekillendirmek için e, ellerimi ıslatıyorum. Islattığım için zaten o tekrar o yumuşaklığını sağlamış oluyor. Hem de e, fırındayken kurumamasını sağlıyor pişerken yani. Pişirme işleminde ise fırınımı önceden yüz seksen dereceye getiriyorum. Bir on dakika kadar ısınıyor. Ondan sonra da yaklaşık bir, bir saatte pişmiş oluyor. Ben yine tabii gözlemliyorum. Üstü kızardığı zaman alttaki tepsiyi üstte, üstteki tepsiyi alta alıyorum. Hem ikisinde altı kızarmış oluyor hem de ikisinde üstü kızarmış oluyor. Güzel çıtır çıtır bir ekmek elde ediyorum. Eğer seviyorsanız fırına koymadan önce üzerine çörek otu ya da susam da serpiştirebilirsiniz. Çok daha güzel oluyor açıkçası. Ben bu ekmek içini aslında ilk yaptığımda börek içi olarak e, yaptım. E, sigara böreğinde kullandım. Sigara böreğinde de çok lezzetli oluyor. Tabii ki e, kapya ve mantarı tercih ediyorum sigara böreğinde. E, içine yeşillik de koyuyorum. İşte maydanoz ve dereotu. E, aynı şekilde tepsi böreğinde de kullanıyorum. Sonra bir gün ekmekte yapmaya karar verince ekmekte de çok beğendim ve ondan sonra da e, börekten daha çok ekmek yapmaya başladım. E, normalde de sadece beyaz unla yapmıyorum açıkçası bu ekmeği. Mısır unu ve e, tam buğday ununu karıştırarak yapıyorum. O zaman çok daha lezzetli bir ekmek oluyor. Biraz daha e, böyle ağızda dağılan bir ekmek oluyor. Umarım siz de memnun kalırsınız bu tariften.